Endometrium kanseri kadınlarımızda sık görülen tümörlerimizden bir tanesi. Türkiye'de istatistiklere bakacak olursak şu anda 30 binin üzerinde endometrium kanseri hastası bulunmakta. Yine Türkiye kanser istatistiklerine göre her 100 bin kadından 14'ünde biz bu tanıyı görmekteyiz. Bu da yaklaşık yılda 8 bine yakın yeni tanı alan vaka olduğu anlamına gelmekte ülkemizde. Endometrium kanseri daha sık 55-65 yaş arası hastalık grubunun bir hastalığı iken günümüzde artık 55 yaşlarının altında da biz bu hastalığın görüldüğünü görmekteyiz. Endometrium kanseri rahimin iç tabakasını döşeyen endometrium adını verdiğimiz örtücü epitel kaynaklı bir kanser hastalığıdır. Jinekolojik kanserler içerisinde en sık karşılaştığımız tümördür. Endometrium kanseri bahsettiğim gibi rahim iç dokusundan kaynaklı bir kanser türüdür ve iyi huylu histolojik tipleri olduğu gibi daha kötü prognozlu yüksek riskli histolojik tipleri de bulunmaktadır. Bu hastalık farklı klinik evrelerde saptanmasına rağmen bu hastalığın önemi kadınlarda anormal kanama yaparak erken tanıyı ön plana çıkartabilmesidir. Halk arasında rahim kanseri denildiğinde asıl bahsedilen endometrium kanseridir. Ancak HPV kaynaklı rahim ağzı kanseri de rahim kanserinin bir farklı türüdür. Özellikle 55-65 yaş arası kadınlar bu hastalık açısından risk altında. Erken yaşta adet görmeye başlamak, menopoz yaşının geç olması, östrojene aşırı maruz kalmak reproduktif dönemde, diyabet, hipertansiyon, hiperlipidemi gibi metabolik hastalıkların bir arada olduğu durumlarda ya da polikistik over hastaları eğer kontrolsüz tedavi edilmez ise uzun dönemde endometrium kanseri açısından risk altındadırlar. Yine obezite önemli bir faktördür. Yüksek riskli histolojik tiplerde yaşla beraber görülme sıklığı artar. Son yıllarda obezite oranlarında artış olması, ilerleyen yaş ve hayat beklentisinin artması nedeniyle endometrium kanserlerinin görülme sıklığında bir artışa sebebiyet vermektedir. Türkiye tabanlı araştırmalara baktığınızda 15 yaş üstü kadınlarda obezite oranlarının %20-23'lere vardığını görüyoruz. Yine polikistik over sendromlu hastalar %10-14 arasında görülmekte reproduktif dönemde. Bütün bu faktörler ileri yaşta endometrium kanserinin görülme sıklığını artırmaktadır. Endometrium kanserlerinin yaklaşık %5 kadarı genetik faktörlerle ortaya çıkan kanserlerdir. Bunlardan en önemlisi Lynch sendromu olarak bildiğimiz DNA onarımının bozulduğu bir sebeple kanser oluşumunun görüldüğü gruptur.
Bu tarz hastalarda daha erken yaşta endometrium kanseri gündeme gelebilir. Bu nedenle bu hastalarda yaklaşık 30 yaşından itibaren yıllık kontrollerle, rahim içinden alınan biyopsilerle bu hastalık için erken tanı yoluna gidilmeye çalışılmaktadır. Endometrium kanserinde hastaların ilk fark ettiği düzensiz aşırı kanamalardır. Bunların çoğu hastalarımız tarafından önemsenmemektedir. Aslına bakıldığında yaklaşık %30-36 postmenopozal hastada vajinal kanama olduğunu görmekteyiz. Çoğunun altında iyi huylu değişiklikler yatabilse de aslında endometrium kanseri için önemli bir prezentasyondur. Dolayısıyla bu durumun değerlendirilmesi gerekir. Mutlaka alt karın bölgesine baskı, ağrı, aşırı kanama, lekelenme, ilişki sırasında kanama gelmesi ya da hafif kanlı vasıflı akıntı olması gibi durumlarda kadınlarımız mutlaka doktor kontrolüne gelmelidir. Maalesef ki endometrium kanseri hastalığının tanısı için erken bir tarama programı bulunmamaktadır. Dolayısıyla hastaların anormal uterin kanama yaşadıkları zaman doktora başvurması en önemli başlatıcı faktördür bu hastalıkların taranması için. Yıllık yapılabilecek ultrasonografik değerlendirmeler bazı riskli hastalarda yol gösterici olabilir. Gereğinde rahim içinden parça alınabilir. Endometrium kanseri yaklaşık %70 olguda erken evrededir. Dolayısıyla rahime sınırlı hastalık pozisyondadır. O yüzden cerrahinin uygulanabilirliği mümkündür. Erken tanılı düşük evreli hastalarda cerrahi önemli bir tedavi yöntemidir. Ancak bazı risk gruplarına göre cerrahi sonrası ışın tedavisi ya da ilaç tedavisi verilmesi söz konusu olabilir. Erken evre hastaların prognozu çok daha iyidir. Tedavi başarısını etkileyecek faktörler arasında hastanın yaşı, hastanın tümörünün histolojik tipi, hastalığın yaygınlığı, hastalığın rahim dışarısında herhangi bir organı tutup tutmadığı, yine lenf bezlerine sıçrama olup olmadığı tedaviyi şekillendirmede oldukça önemlidir. Genç olgular için daha menopoza girmemiş olan, çocuk doğurmamış hastalar için fertilite koruyucu yaklaşımlar önerilebilir. Ancak bu yaklaşımlar çok detaylı seçilmiş olgularda mümkündür. Tümörün endometriyuma sınırlı olduğu durumlarda, kas invazyonunun görülmediği durumlarda, rahime sınırlı durumlarda bu tedavi önerilebilir. Medikal progesteron türevleri ilaçlarla bu hastalık süprese edilmeye çalışılır. Hastalıkla baş edildikten sonra hastanın gebelik durumunun çözülmesi, gebelik elde edildikten, doğum yapıldıktan sonra da hastanın tanısına uygun olarak nihai tedavisinin planlanması gerekir.
Endometrium kanseri jinekolojik tümörler içerisinde kadınlarda en sık gördüğümüz tiptir. Ve en önemli predispozan faktör, yani hastayı hekime ulaştıran faktör aşırı, anormal, düzensiz kanamalardır. Önerimiz hastaların bu değişiklikleri gördüğünde bir sağlık merkezine başvurarak gerekli tetkikleri yaptırmasıdır. Erken tanı hayat kurtarır. Endometrium kanserinin prognozunun özellikle erken evrelerde iyi olması nedeniyle bu durum çok önemlidir.